Değerli izleyiciler, bu önemli kanalda önceden de konuşmalarım oldu. Yıllardan beri de oluyor. Atatürk'ün İzi adında bir çekimimiz oldu ve yayınımız oldu. Bilimin yolu diye bir takım konuları konuştuk. Bugün yeni bir yayına birlikte başlıyoruz. Bu yayının adı Bilimin Yıldızları. Bilimin Yıldızları. Bilimin Yıldızları niye? Çünkü bilim insanlık tarihinin her döneminde çok önemlidir ama bugünlerde, bu dönemde daha önemli hale geldi. Bugün hangi ulusta bilim varsa, hangi ulus bilim üretiyor ve bilim satıyorsa, yani bilimlik bilgileri satıyorsa ve o bilimlik bilgileri değerlendirerek teknoloji üretiyorsa ve bu teknolojiden yararlanarak çağdaş ürünler üretip satıyorsa o ulus güçlü ve böyle uluslar dünyayı yönetiyorlar. Bu bakımdan biz yine döne döne Atatürk'ün sözlerini hatırlayalım. Hani şu Dil Tarih Coğrafya Fakültesinin en üstüne yazılan sözler. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Evet. O dönemde öyleydi. Ama Atatürk'ten sonra daha başka gelişmeler de oldu. Keşke diyorum Atatürk bugünleri görseydi. Geçenlerde bir televizyonda bir tarih profesörünün konuşmasını doğrusu dehşet içinde izledim. Adını vermeyeceğim. Ama bir örnek olay. Ve profesör dedi ki, bilim beş duyuyla gelişir. Eğer beş duyumuz bunu onaylamıyorsa o bilim değildir. Bunu derken Darwin'in evrim görüşünü, teorisini çürütmek için söylüyordu. Vah vah dedim. Yani bizim profesörlerimizden böyleleri varsa biz kime ne anlatacağız? Ama biz yine anlatalım.
Çünkü bizim izleyicimiz bütün bu işleri zaten biliyor. Biz izleyicilerimiz adına bir takım bilim yapan, insanlık tarihinde bilimi geliştiren kişilikleri, kişileri, kişilik sözünü şahsiyet anlamında kullanıyorum. Kişileri yani bilginleri inceleyip ayrıntısıyla sizlere hatırlatmak çabası içinde olacağız. Önce şunu hatırlayalım. Bilim nedir? Ve bilimlik bilgi nedir? En baştan o tarih profesörümüzün söylediği, hani şu beş duyumuz meselesi var ya, ona girelim. Evet. İnsanlar ilk bilgilerini beş duyuyla alırlar. Beş duyu ne? Görme, duyma, koklama, dokunma ve tatma. Yani insanların hayatı açan ve çevresi hakkında bilgi edinmelerini sağlayan bu beş duyudur. Tamam. Buna kim itiraz edebilir? Ama bu beş duyuya dayalı ve bu beş duyudan yararlanarak elde edilen bilgilerin adı amiyane bilgidir ya da basit bilgidir. Yani bu yeryüzündeki hayatımızı sürdürmek için bu bilgilere ihtiyacımız var elbette. Ve bilim yoluna girmeyen insanlık uzun dönem çevresini ve bu acunu, yani dünyayı bu duyularla tanıdı. Ama çok defa da yanıldı. Mesela baktığımız zaman ne görüyoruz? Güneş tan yeri atınca doğudan doğuyor. Doğuyor. Sonra güneş yükseliyor. Sonra yavaş yavaş yine alçalıyor ve batıdan batıyor. Nereden doğuyor? Nereden batıyor? Nereden bilelim ki? Yani bir yerden doğuyor, bir yerden batıyor. O yüzden insanlar işte güneşi efsanelerle anlamaya çalışmışlardır, masallarla falan. İşte bir bataklığa gidip batıyor falan diye düşünenler olmuştur filan. Ama netice şudur, uzun asırlar boyunca insanlar güneşin hareket ettiğini ve dünyanın sapasağlam yerinde duraklı bir şekilde, yani istikrarlı bir şekilde durduğunu düşünmüşlerdir.
Değerli izleyicilerim, zaman zaman böyle Türkçe sözler söyleyip sonra yerleşmiş anlamlarını veriyorum. Çünkü ben dilimizin daha hala Türkçeleşmeye ihtiyacı olduğunu düşünenlerdenim. Duraklı ne kadar güzel bir söz. Duraklı, yani istikrarlı. Böyle düşünmüşlerdir. Dünya duruyor. Ve insanların evrenle ilgili bilgileri dünya merkezli olmuştur. Yani her şey dünyanın etrafında. Dünya duruyor ve güneş dönüyor. Hatta yıldızlar falan da hareket ediyor ama dünya sabit. Dünya evrenin merkezi. Böyle düşünmüşlerdir. Neden? Çünkü onların beş duyusu ama en başta görme duyusu onlara bunu söylemiştir. Ne zamanki bilimlik düşünce başlamış, ondan sonra insanlar bunun yanlış olduğunu öğrenmişler. Ancak bu yanlışı doğrultmak da birçoklarına çok pahalıya mal olmuştur. Bu yüzden Engizisyon işkenceleriyle öldürülenler, yakılanlar olmuştur Avrupa'da, Ortaçağ Avrupa'sında. Değerli dostlar, bir başka örnek vereyim. Bu verdiğim çok bilinen bir örnek. Bir başka örnek. Yani duyularımıza dayalı bilgi nedir? Sonra bilimlik bilgi nedir? Ona geçeceğiz. Söz gelimi biz ne biliriz? Şurası yukarı, burası aşağı diyebiliriz. Bu doğru mudur? Evet, elbette doğrudur. Bu vardır, gerçektir. Yani bu taraf yukarıdır, bu taraf aşağıdır. Bu bilgiyi yok saysak pencereyi açıp adımımı atmam lazım benim. Yani bunu önleyen ne? Bu bilgi. Pencereyi açıp adım atarsam aşağıya düşerim. Ya da kuş olsam yukarıya doğru uçarım. Niye? Çünkü aşağı ve yukarı var. Bu bizim gözlemimizin, hayat boyu gözlemimizin bize öğrettiği doğru bir bilgi. Ama acaba bu doğru mu? Yani bu mutlak doğru mu bu bilgi? Hayır, değil. Yani söz gelimi varsayalım ki bir uzay aracındayız ve uzay elbisesi giymişiz. Bu oluyor biliyorsunuz, yani artık insanlığın bilimi ve teknolojisi buraya kadar geldi. Uzay aracından sırtımızdan bir kordonla, bir bağ ile ayrılıyoruz. Araç arkamızda. Dünyayı da görmüyoruz. Yani gördüğümüz bir cisim de yok. Uzaklarda bir karanlık görüyoruz. Görebiliyorsak parıldayan yıldızları görüyoruz. Peki şimdi bu durumda yukarısı neresi, aşağı neresi?
Yani gerçekten hala yukarı ve aşağı diye bir kavram var mı? Hayır. Yok. Ama biz yeryüzünde yaşarken bizim zihnimiz buna alıştığı için bir süre başımızın olduğu yer yukarı olur, ayağımızın olduğu yer aşağı olur. Çünkü biz öyle alıştık. Öyle şartlandık. Yani duyumuza dayalı, görme duyumuza dayalı ve deneyimlerimize dayalı bilgilerimiz bize bunu öğretti. Dolayısıyla uzayda bir süre başımızın olduğu yer yukarı, ayağımızın olduğu yer aşağı olur. Ters dönersek yine aynı şey. Ya aşağı yukarı olur, yukarı aşağı olur. Yan yatarsak, yan yattığımız yani yan yatarsak yine yani söylediğimiz yine <laughs> bu dünyada edindiğimiz algılara göre konuştuğumuz zaman yan yatarsak diyoruz. Yan diye bir şey de yok. Çünkü yön diye bir şey yok uzayda. Ve böyle olduğu zaman da yine başımızın olduğu yer yukarı, ayağımızın olduğu yer aşağı olur. Ne demek? Aşağı ve yukarı diye bir şey yoktur demek. Nasıl oluyor bir şey hem var hem yok? İşte böyle. Böyle oluyor. Burada var, uzayda yok. Çelişki mi? Evet. Siz her şeyi çelişkisizlikte aramayın. Bazen gerçek çelişkilerde olur. Dolayısıyla asıl bu örneklerle anlatmak istediğimiz neydi? Duyularımıza dayalı bilgi bize her zaman gerçeği göstermez. Yani duyularımıza dayalı bilgi bizim için ancak bu alemde, dünya dediğimiz bu mekanda yaşamamız için gerekli bilgiyi verir. Ama biraz sorgulayınca ve bilimlik yöntemlerle gerçekleri arayınca bambaşka bilgilere ulaşırız. O zaman da işte bilim başlar. Bilimlik bilgi başlar. Ne demek bilimlik bilgi? Yani biz bilimsel sözüne alışmıştık ama bu bilimlik de <laughs> nereden çıktı diye düşünebilirsiniz. Ya beni izleyenler bilirler. Bu sel, sal takılarını pek bilimlik bulmam. Türkçe'de olmayan takılardır. Ama Türkçe'de lik, luk, li, lu, cıl, cul, cil takıları zaten tabi olarak vardı. Onları dışlamış. Birileri bu biraz Fransızcadan alınma bu takıları getirmiş. Onun için ben bilimlik diyorum.
Türkistan Türklerinin söylediği gibi onlar doğrusunu yapmışlar. Ya mesela Kazaklar filozof diyecekleri zaman ya da düşünür diyecekleri zaman oycul adam derler. Oycul. Oy fikir demektir. Oycul da mütefekkir demektir. Yani bu tür şeyleri Atatürk'ün yöntemlerinden de yürüyerek Türkiye Türkçesini almamız lazım diye düşünüyorum. Değerli dostlar, bilimlik bilgi bilginin ikinci türüdür. Ama bir başka bilgi türü daha var. O da bilimleri öğrenen, bilimlik düşünmeye alışmış olan, bilim birikimine ulaşmış olan bir takım seçkin kişilerin bu bilgilerini derin düşünme yöntemleriyle geliştirmeleri ve ortaya görüşler koymaları yoluyla elde edilen bilgidir ki buna da felsefi bilgi deriz. Felsefi bilgi. Yani o felsefi bilgi dediğimiz o kadar önemlidir ki felsefi bilgi, evet, yani evrenin sırlarını aramak için yola çıkar. Ya varlık nedir, Tanrı nedir, madde nedir, ruh nedir, tin nedir, ten nedir? Bunları açıklamak için yola çıkar ama bu yolculuk sırasında bilimlere de yol gösterir. Yani bilimlerin gelişmesi de felsefi görüşleri takip etmek suretiyle ortaya çıkar. Onun için felsefenin olmadığı bir toplumda gelişme olmaz. Bunu çok söyleyeceğiz ama daha bu ilk programda söylemeliyiz. Bu programda bir toplam sohbet yapmaya çabalıyorum. Yani bilimin yıldızlarında neyi anlatacağımızı ve amacımızın ne olduğunu ortaya koymak için bunları söylüyorum. Sonra Atatürk'le başlayacağız. İhsan Doğramacı'yla devam edeceğiz ve yine Einstein ve benzerleriyle bu programımızı geliştireceğiz. Tanrı dilerse. Değerli dostlar, bilimi her şeyin temeline koymak lazım dedik. Bilimi öne almak gerekir dedik. En gerçek yol gösterici bilimdir dedik. Ve başlangıçta şunu söyledim. Dedim ki, insanlık tarihinde bilim hep önemliydi. Ama şimdi bu önem son derece değerli bir hale gelmiştir. Ve bilim dışında kalan toplumların hür ve bağımsız olarak yaşaması neredeyse imkansız hale gelmiştir. İnsanlık tarihini bir bakıma dönemlere ayıranlar var. Bir bakıma. Hangi dönemlere? Yani uygarlığın evrelerine göre dönemlere ayıranlar var. Birinci uygarlık dönemi tarım devrimiyle başlamıştır. Tarım devriminden önce insanlar uygar değil miydi? Değildi. Ya neydi? Sürüler halinde ya da klanlar halinde yaşayan temel ihtiyaçlarını, yani yemek ihtiyacını, içmek ihtiyacını, yani yaşamak için gerekli olan besinleri elde etmek için avcılık ve toplayıcılık yapan insanlardı. Binlerce yıl insanlık tarihi böyle geçmiştir. Yani kolay avlanabilen hayvanları avlayıp etlerinden, derilerinden, hatta kemiklerinden yararlandılar ve kolay toplanabilir yaban ormanlarında yetişen o yaban yemişlerini yiyerek, arklardan su içerek hayatlarını sürdürdüler. Evet, insanlık tarihinin belki 100.000 yılı böyle geçmiştir. Belki 100.000 yılı diyorum çünkü insanlık tarihine geriye gittikçe çok iyi bilmediğimizde bir gerçeklik. Bunu biliyoruz. Evet. Yani bizim türümüzdeki insanın, bu akıllı insan denilen insanın bu yeryüzünde 100-150 bin yıldan beri var olduğu varsayılıyor, söyleniliyor. Biz de tekrar edelim. Yarın daha doğru, daha kesin, daha berrak, daha açık bilgiler gelirse o zaman da onları tekrar ederiz. Ya da birileri gelir Kanal B'ye bunları tekrar eder. Yani insanlığın bu geçmişiyle ilgili yeni bilgiler gelirse. Ama bugün böyle deniliyor. Biz de onu söyleyelim. Peki ama milyon yıl. Ha, orada yine bir tartışma başlar. Milyon yıl önce olan insansı, insana benzer, insan olarak kendimizi varsaydığımız için söylüyorum, İnsana benzer türler ile bugünkü türlerin de ayrı olduğu yine bugünün biliminin ortaya koyduğu görüşlerden biridir. Yani birden fazla insan türü vardı. Bunlar zaman zaman savaştı, karıştı. Sonra yeni ırklar ortaya çıktı ve o saf ırklar yok oldu. Netice itibariyle birbirine az çok benzeyen bir insanlık alemi ortaya çıktı diyen bilginler var. Bu görüşler çok ciddi ve ben de bu görüşlere katılıyorum. Dolayısıyla bizim türümüzdeki, yani bu akıllı insan denilen türün 100-150 bin yılı varsayılabiliyor. Bunun en az 100 bin yılı Ya o 100 bini 130 filan desek de <laughs> daha biraz gerçeğe yaklaşırız. Yılı avcılık ve toplayıcılıkla geçti. Uygarlık daha yok. Yani klanlar halinde yaşıyorlardı ve şimdi orada ayrıntıya girmeyelim. İşte klan halinde, hani sürüler halinde ama sürü başları var. Tabii diğer hayvanlardan farklılar. Çünkü hayvan değiller. Ama eğer hayvan sözüne canlı anlamını verirsek ki esas kökeni odur. Hay sözüyle ilgilidir. Dirilik sözüyle ilgilidir. Öyle bir anlam verirsek insanı da netice itibariyle o türden sayabiliriz ama farklı. Tarım devrimi, yani Avrupalılara, Avrupalı bilginlere sorarsanız işte bundan 6, 7, 8 bin yıl önce falan derler. Ama gerçek öyle değildir. Çünkü Avrupa için doğrudur. Fakat tarım devriminin başladığı Asya ortaları için bu doğru değildir. Oralarda bundan 11 bin, 12 bin yıl öncesine kadar giden kazılarda oralarda yaşayan insanların tarımla uğraştığı bugün ortaya çıkmıştır. Yani bilimlik bilgiyle ortaya çıkmıştır. Demek ki bilimlik bilgi için ne lazım? Bir, gözlem. İki, araştırma. Üç, deney. Dört, inceleme. Yani bilimlik bilginin yöntemi bunlardır. Ve bütün bunlarda akıl birinci plandadır. Dolayısıyla tarım devrimini insan aklı ortaya koymuştur. Tarım devriminden sonra ki bu işte bugünkü iddialara göre 10 bin ile 20 bin yıl. Bakınız ne kadar bin yılları kolay konuşuyoruz. Çünkü geçmişle ilgili bilgilerimiz hala yeterli değil. Evet. Ama diyelim 10 bin yıl. 10 bin yıl önce tarım uygarlığı meydana geldi ve 10 bin yıl insanlık tarım dönemini başlattı. Atatürk'ün katıldığım görüşüne göre tarım uygarlığını başlatanlar Türklerdir. Turan'da başlamıştır. Bunu birçok kitabımda yazdım. Atatürk döneminde yazılan Türk Tarihin Ana Hatları adlı eserde de bu vardır. Gelecek programda bunları daha açık hale getiririz. Ama Türkler tarım uygarlığını başlatan, yani o avladıkları hayvanların uygun olanlarını evcilleştirip, büyütüp, besleyip, çoğaltıp, koruyup onlardan yararlanmak.
ve tohumları toprağa gömüp başında bekleyip ürün elde etmek, depolayıp onlardan yararlanmak biçiminde iki koldan gelişen tarım uygarlığı. Hayvancılık ve bitkicilik, böyle diyelim. Bu ikisine birden tarım uygarlığı diyoruz. Tarım uygarlığını bulan Türkler sonra madenleri buldular, onları kullandılar, dünyayı yönettiler. Ama 10 bin yıldan fazla dünyayı Türkler yönetti. Ama 250 yıl önce Türkler bilimden uzaklaştıkları için bilimde gelişen Avrupa'ya, İngiltere'ye bu uygarlık öncülüğünü kaptırdılar. İngiltere sanayi devrimini gerçekleştirdi. 250 yıl dünyayı onlar yönetti. 50 yıldan beri de ABD bilgi devrimini gerçekleştirdi. Bilgi çağı ortaya çıktı. Globalizm ideolojisiyle dünyayı 50 yıldan beri de Amerikalılar yönetiyorlar. Amerikalıların gücü bilim üretmelerinden geliyor. Bilimi çılgınca üretmelerinden geliyor. Bugün artık bilim geçmiş çağlardaki gibi aritmetik değil, geometrik büyümelerle büyüyor. Sıçrayarak büyüyor. Akıl almaz bilimlik gelişmeler var. Kuantum mekaniği ya da fiziği ortaya çıktı. Ve kuantum fiziğiyle ya da mekaniğiyle yeryüzünde istemediğiniz kadar olan kuvarsın bileşiminden meydana gelen çiplerin bulunmasıyla bilgisayarlar ortaya çıktı ve bugün dünyayı o çipler yönetiyor. Ne yazık ki o çiplerin efendisi de, hani Yüzüklerin Efendisi falan gibi filmler var ya, çiplerin efendisi de bugün Amerika. Onu Fransa, Almanya, İngiltere, Japonya izliyor. Yani bilgi çağını yakalayan ülkeler izliyor. Biz binlerce yıl insanlığa uygarlık öncüsü olmuş ve insanlığı yönetmiş ama kalp uygarlığıyla, yürek uygarlığıyla yönetmiş. Sömürmek için değil, hizmet için yönetmiş, insanlara hizmet etmiş bir uygarlıktık. Şimdi bu sömüren, Dünyayı da sömüren, insanları da sömüren bu Batı uygarlığı dediğimiz uygarlığın elinden uygarlığın öncüsünü biz almalıyız. Onun için de biz işi gücü bırakıp bilim yoluna yönelmeliyiz. Bunun için de bilim bilincine ulaşmalıyız diyorum ve değerli izleyicilerim, bu söyleşiyi burada kapatıyorum. Sağ olun, sağlıkla kalın.